Olsun. Biliyorsunuz önümüzde bir sınav daha var. Yarın şimdi tam motive olup sırada önümüzdeki en önemli sınava çıkmak var. Bilgilerimizi tekrar etmek, nasıl tekrar etmeliyiz, neler yapmalıyız? Özellikle logaritma ve diziler konusundaki, trigonometri konusundaki e, bu kuralları bir kere daha inceleyin. Türev ve integralle ilgili yayınlamış olduğum son söz kampını da mutlaka bir buçuk hızında izleyebilirsiniz. Çok net sorular paylaştım. Son söz kampı oynatma listesine de mutlaka bir göz atın. T Y T sınavı ile ilgili bir şey sormayacağım. Yani sizi e, iyi veya kötü herhangi bir yönlendirme yapmayacağım. Çünkü neticede oldu bitti. Siz kendiniz konuşmak istediğinizde bana ulaşırsınız zaten. Yorumlara da yazabilirsiniz. Önceliğimiz şu an A Y T. A Y T'ye daha iyi bir şekilde hazırlanmak nasıl mümkün olabilir? Son tekrarınızı dediğim gibi formülleri şöyle bir gözden geçirmek ve özellikle biliyorsunuz bilgi eşittir soru. Şöyle bir şimdiye kadarki kafa defteri yaptıysanız ona, tekrar fasikülü hazırladıysanız onlara bir bakın. Oynatma listesinde de benim Y K S son söz videolarının çarpı bir buçukta izleyebilirsiniz. Özellikle trigonometri, limit, türev, integralleri çektim koydum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.